Olması gerekiyor. Ee, bir kupa seremonisine e, yönetmeliklerin e, söylediği şekilde değil de tam tamına yani federasyona meydan okurcasına. Burası çok önemli. Federasyona meydan okurcasına kendi bildikleri, kendi iddialarına uygun bir formayla çıkmaları yani herkesin yadırgadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bunun cevabını federasyon bu konuda sessiz kalarak vermiş olamaz. Yönetmelikler yazılmış, çizilmiş, herkesin uyması gereken, burada statta ağzımızı açtığımız yahut da merdivene oturduğumuz zaman cezayı basıyorlar. Merdivende seyirci var diyorlar, tespit yapmışlar. Şu kadar para cezası. Ya oraya kadar hassassanız eğer, yönetmeliklere karşı gelen yani e, ki, e, kurumları, kişileri, takımları ayıramazsınız. Ya ona böyle muamele, buna böyle muamele yapamazsınız. Merdivene ceza kesen kurum bu konuda da gereğini yapmalıydı. Hala ona davet ediyoruz. Gereğini yap kardeşim. Ne yazıyorsa yönetmeliğinde onu uygula.